Kumbaramda acaba kaç para var? Bakalım sayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kumbaramı sayacağız. Hadi başlayalım. Bakalım kaç para biriktirmişim.
Bakalım Duru'nun arkadaşlar kaç parası var? Evet.
Anahtarı da bu arada.
Güzel bir kumbarası var Duru'nun böyle.
Anahtarım göz.
Anahtarı mı? Dur, anahtarı da gördük. Evet arkadaşlar, şimdi Duru kumbarasını.
Arkadaşlar kumbaramı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Kilidi açtın mı?
İşte şunu çıkarmaya çalışıyorum.
Tamam. Çıkar orasını babacığım.
Şuradan kapanıyor.
Tamam. İttir öyle geriye doğru. Hı.
Olmuyor.
Geriye doğru itikleyeceksin babacığım. Hı. Çıkıyor çıkıyor. Çıktı. Evet. Açalım bakalım kaç para biriktirmiş Duru.
Eşyalarına bakın.
Ortalama ne kadar oldu? Bir 5 ay falan mı oldu Duru biz bunu oldu? 5 ayda bakalım ne kadar biriktirmiş. Oo arkadaşlar çıktı. Evet, sürpriz. Biraz da kağıt paralar var.
Sürpriz 10 lira.
Bakalım kaç para ama sayacağız şimdi. Kağıtları bir koy babacığım. Evet, biraz 10 lira, 20 lira. Değil mi Duru?
Var. Bu.
Tamam, 10 lira.
Bunu şekil.
Evet, Atatürk'lü 10 lira. Hadi bakalım. Başka?
Atatürk bir tane.
Tamam, koy bunları babacığım.
10 lira hepsi değil mi?
Tamam, evet.
10 lira.
Sayacağız şimdi. Onları koy kenara babacığım. Tamam, tek tek açmana gerek yok. Çıkar böyle. Sonra demirlere bakalım.
Düştü.
Düştü. Tamam, toparlarız babacığım. Başka kağıt var mı? Hı, o kağıdı da koy.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Şimdi dur. Önce kağıt paraları bir say bakalım babacığım. Önce kağıtları sayalım. Kaç para? 20.
20.
Tamam. Saydıklarını böyle kenara koy istersen babacığım. Hı, aşağıya koy. Tamam. 20. 30.
30.
Aşağıya koy. Tamam. 40.
Dur. Bakacağız.
Tamam, o da 10 lira babacığım. 10 lira, 10 lira.
10 lira.
40.
10 lira.
50.
50 tamam.
Tamam. 60.
60.
Tamam. 70.
70.
Hı hı. 80.
80.
Hı hı.
90.
90.
Tamam. O kaç para? 20 daha 90, 110. 100, 110.
100, 110.
Tamam.
100 var mı? Varmış.
Tamam. Bir tane daha mı? 120 lira kağıt para var.
100, 120, 120, 100, 120 lira.
20, 120. Evet, şimdi demir paralar dök bakalım babacığım. Hepsini bir dök bakalım.
Şuradan gökçektim, olmadı.
Oo. Oo. Evet arkadaşlar, Duru'nun paraları. Duru. Oo, çok fazla. Önce bunları 1 liraları biriktirelim. Böylece bir araya getirelim 1 liraları. Tamam, onlar yok, o 10 kuruş. Şimdi böyle bak.
Ben istediğim gibi sayayım baba.
Tamam, hadi say bakalım.
10 lira.
Oraya atma. Biriktirelim. Aynı olanları bir biriktir.
Ha, şuraya atalım.
Yok, hayır hayır hayır. Şöyle yap babacığım. Aynı olan paraları bir araya getir. Saymamız daha kolay olur. Onlu onlu yap onları.
Tamam.
Tamam.
Bir sevdim.
Tamam, onları bitirdik. Bunlar tamam burada babacığım. Şimdi tamam, önce birli ama önce.
Bunları da buraya koyalım.
Mesela 1 liralar var ya. Mesela bak şöyle yapalım Duru.
Baba ben istediğim gibi sayayım.
Tamam hadi say bakalım. Ama sen para saymayı bilmiyorsun babacığım. Nasıl yapacağız? İyi, tamam hadi. Nasıl yapacaksın?
5 lira.
5 lira. <laughs> Öyle olmaz babacığım ya. Dur bir dakika.
10 lira, 5 lira, 5 lira.
Dur bir saniye. Şimdi ne yapıyoruz babacığım? Nasıl düzeltiyorsun?
1 lirayı sayıyoruz.
Önce 1 liraları ayırıyoruz arkadaşlar buraya. Bakın burası 1 liralar. Hepsi 1, 1, 1. İçinden 1 liraları seçiyor Duru.
Arkadaşlar bakın.
Evet, 1 lira Atatürklü. Koy babacığım buraya.
1 lira değil mi baba?
Evet, o bir de yeniymiş. Uuu, parlak parlak. Baksana ne kadar parlak.
İşte Mustafa Kemal Paşa olduğu için olabilir.
Evet babacığım, aferin kızım benim.
2 tane buldum.
Evet. Tamam. Hı. Çok güzel. Onları şimdi
Bir tane daha bulmuştum, kayboldu.
hepsini buraya toplayalım biz bir arkadaşlar.
Bu kaç para?
Sonra çekime devam edelim. Değil mi Duru?
Değilmiş.
Biraz sürecek. Ben de yardım edeyim Duru'ya arkadaşlar. Ondan sonra bakalım kaç tane 1 lira çıkacak. Biz o Atatürk'ü yanlış söylemişiz Duru. Göster bir.
Kaç lira tabii.
5 TL o. 5 liraymış. Bakalım göster. Atatürk'lü olan çevir.
Dur, hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar bu 5 liraymış.
5 liraymış. Bir dakika dur. Tam netlemedi. Dur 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 dur. Dur, netleyemedim hala. Ters çevir. 5 yazan yerini görmedim ben.
Arkadaşlar bu 5 liraymış.
Heh, evet 5 lira. Biz onu birliğin içine koyduyduk. 5 liraymış o. Tamam. Hadi devam edelim arkadaşlar. Biz şu an birleri buraya toplamaya devam ediyoruz. Bittikten sonra devam. Bakalım kaç tane 1 lira çıkacak.
Bakın arkadaşlar.
O 1 lira. Evet babacığım.
Evet arkadaşlar şimdi neresi?
Şimdi ne yaptık Duru? Bir dakika bekle. Arkadaşlar biz 1 liraları topladık değil mi önce? Sonra onları onarlı yaptık. Değil mi? Böyle bir tanesinden ne çıkıyor mesela arkadaşlar? Şöyle bu 10 lira ya arkadaşlar. Şöylece de 10 lira aynısı. Değil mi Duru? Evet arkadaşlar. Şimdi 120 liramız vardı burada Duru. Şimdi bunları tek tek at yere. Onları da atalım. Tek tek ama. 10 10 ya. Sayalım. Yok yok. Onu öyle desteği al böyle. Yok yok hepsini. Yok. Hayır babacığım. Şöyle tut. Şöyle tutuyoruz ya böyle. Böyle tut aşağı at. Tamam mı hepsini? Tek tek al böyle. Sayalım. 120 idi. 130 oldu. At. Evet. Tek tek bakalım. 130. Onları da at.
Oy.
At bana babacığım buraya.
Düzgünce koy.
Tamam. 140. Tamam. Diğerleri. 150. Devam et. 150. Onu da at. 160. Başka 170.
Bu taraflar bitti arkadaşlar.
Tamam. 180. Onu da atalım.
Oy. Neyse onları da
Tamam. Olsun olsun. Topla onları. 180.
Onları da şuradan birleştirelim.
Tamam. Tamam. Bakalım başka. 180. 190. 200. Uuu. Bir tane de o. 210. 210 oldu. 1 liralarla birlikte. Şurada bir tane 5 liramız var. Bunu da at. 215.
2 dönmeyi.
Şimdi 50 kuruşları sayalım. Hadi bakalım.
Evet.
Toparlayalım onları.
Evet arkadaşlar şimdi 50 kuruşları topladık. Sayıyoruz.
Evet arkadaşlar. 50 kuruşlardan 10 tane yaptık. Bunlar 5 lira yaptı. Bunları da sayalım. Kaçtı? 215.
215.
Tamam, onu attık. 220. 5 daha at. 225. 230. 235. Dur düşürme.
Kendi işine düş.
Bir tanesi 235. Onu da at.
Heh, bulduk.
Bu tarafa at babacığım. 240. Orada evet, onları da at. 245. Evet, şimdi 25 kuruşlar var.
Arkadaşlar bu paralarımız kalmadı.
Onları yapalım.
Şunları sayalım.
Bakayım. Evet, 25 kuruşları sayıyoruz arkadaşlar şimdi de.
Evet arkadaşlar Şimdi 25 kuruşları atıyoruz.
Evet, onları da toparladık arkadaşlar. Böyle 1 lira halinde 4 tane koyduk. Dur bekle. 245 miydi?
Hı hı. Şu.
245. Bir tanesini at. 246.
Dur şimdi alayım.
247. 48. 49. At onu. 50.
Oy, bozuldu.
50. Tamam. Tamam babacığım. 50. 250 oldu. 200.
Ay bir şey olmaz neyse.
Tamam, böyle düzgün de toplamana gerek yok. 251, 252, 253, 254. At onları. At, diğerini at. Karışmasın. 55 oldu. 256, 57, 258. Duru. Şimdi burada 10 lira ve 5 kuruşlar kaldı. Onları da sayalım. Bitirelim.
Arkadaşlar şimdi 20 kuruşlu beşli
10, hayır, 10 kuruşta 5 kuruşları daha topladık arkadaşlar.
10 kuruşlu 10 kuruşları neydi?
Onu hemen bırakma 5 kuruşu. 10 kuruş. Burada da 10 tanesini bir liraya getirdik.
Ve
1 lira yaptı. 5 kuruşları elleme şimdi babacığım. Onu koymayacağız hemen. Onlar dursun. Dursun onlar.
oy.
Onlar dursun. Tamam, onları kenara koy. Birleştir babacığım. Onları da beşerli, onarlı yaptık. Onlar da 50 kuruş yapıyor bir tane destesi. Şimdi 258'de kaldıydık. Bakalım. Tek tek atalım yine. Kaç olacak bakalım. Devam edelim.
Bir saniye.
258'di. Ne yapıyorsun? Anahtarıyla mı oynuyorsun?
İşte.
Sonra geri kapatacağız çünkü. Aç evet kutuyu. Aç aç aç. Anahtar kilidini aç.
Bir kere daha açtık.
Açıldı mı? Tamam. Buraya koy babacığım. Şimdi sayalım. 258'in üstüne sayalım. Bir tanesini al. 200 at onu aşağıya. Onu da al.
Bozuldu.
259. 200 bir tane at. Bir tanesini sayalım dur. 260. 261. 262.
Oy, neyse.
263 ve 10 da at. 264. 10 da at. Saydım ben onu. Hepsini al. 264. Şimdi orada ne var? 50 kuruş yapar onlar. 264. Bir tane daha at. 265 olacak. Onları da at. İkisini de at. 266 lira yaptı Duru. 5 ayda 266 lira anneden babadan aldığı paralarla biriktirmiş Duru. Bakın arkadaşlar, 266 lirası var Duru'nun. Duru ne alacaksın buna?
Ben okul harçlığı biriktirerek okula kırtasiye eşyası ve çanta aldım.
Tamam bakalım babacığım.
Okullar açıldığı zaman kırtasiye malzemesi mi alacaksın okul için?
Evet.
Tamam babacığım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Evet. Ama düzgünce, arkadaşlarına ayıp olur. Değil mi? Düzgünce.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimler, yorum yazmayı,
Niye bağırıyorsun bana?
bildirimleri yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.